Bu hafta dizi dünyasında adeta fırtınalar koptu. Hem oyuncu kadrolarında yaşanan beklenmedik ayrılıklar, hem yeni projeler hem de final yapan dizilerle oldukça hareketli bir hafta oldu. Gündemi en ince ayrıntısına kadar konuşacağımız bu uzun videoya hoş geldiniz. Şimdi gelin gündemin en çok konuşulan başlıklarına birlikte göz atalım. Videomuza geçmeden önce bu tarzda videoların daha fazla gelmesi için videoyu aşağıdan beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın. Şimdiden bunları yapan herkese çok teşekkürler. İsterseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Bu haftanın en büyük olaylarından biri Teşkilat dizisinin sevilen oyuncusu Aybüke Pusat'ın dizi kadrosundan çıkarılması oldu. Aybüke Pusat sosyal medya hesabından yaptığı boykot paylaşımı nedeniyle büyük bir tartışmanın ortasında kaldı. iki Nisan'da satın alım yapmıyoruz diyerek kamuoyuna boykot çağrısında bulunan Pusat daha sonrasında bu hikayeyi sildi. Ancak bu paylaşımı nedeniyle T R T tarafından Teşkilat dizisinden çıkartıldı. Ancak bu kararın hemen ardından ellerinde halihazırda çekilmiş olan stok bölümlerinin yayınlanmasına ve eksik sahnelerin tamamlanmasına karar verildi. Yani Aybüke Pusat yüz otuz dokuzuncu bölüm itibariyle Teşkilat dizisine veda edecek. Fakat bu boykot olayının etkileri sadece Aybüke Pusat'la sınırlı kalmadı. T R T'nin Tabi platformunda yayınlanması planlanan Bir Ruh Macerası adlı dizide başrol oynaması beklenen Boran Kuzum da Aybüke Pusat'a verdiği destek nedeniyle projeden çıkartıldı. Bir başka ayrılık haberi ise Murat Daltaban cephesinden geldi. T R T'nin Bir Zamanlar İstanbul dizisinde rol alan Daltaban'ın hikayeye göre diziden ölerek ayrılması planlandı. Ancak kulislerde konuşulanlara göre bu ayrılığın arka planında da yine benzer sebeplerin olduğu iddia edildi. Yani boykot olayları. Yapımcı tarafı bu iddiaları yalanladı ve senaryo gereği bir ayrılık olduğunu belirtti. Yine benzer bir durum Aybüke Pusat'ın sevgilisi Furkan Andıç'ın başına geldi. T R T Tabi'nin Muhabir adlı dizisinde yer alması planlanan Andıç, Aybüke Pusat'a destek verdiği için projeden çıkarıldı. Bu dört önemli ayrılık haftaya damgasını vuran olaylar arasında ilk sıradaydı. Dizi sektörü bir anlamda sessiz bir politik kriz yaşıyor ve bu kriz özellikle büyük yapımlarda ciddi kararların alınmasına neden oluyor. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda lütfen belirtin. Şimdi hazırsanız diğer haberimize geçelim. Sırada Kızılcık Şerbeti dizisinden gelen önemli bir gelişme var. Diziye Pembe karakteriyle hayat veren başarılı oyuncu Sibel Taşçıoğlu'nun diziye veda edeceği öğrenildi. Taşçıoğlu'nun diziden ayrılma nedeni ise bir başka büyük projeye başrol olarak transfer edilmesi deniyor. Team Sandbey yapımın Adana'da çekeceği yeni bir projede Sibel Taşçıoğlu'nun başrol oynaması bekleniyor. Bu kulis sızıntısı izleyiciler arasında hem bir hayranlık hem de bir merak uyandırdı. Kızılcık Şerbeti izleyicileri Pembe karakterini diziden nasıl ayrılacağını merakla bekliyor. Bir başka önemli gelişme ise Kardelenler dizisinden geldi. Yayın hayatına hızlı bir giriş yapan dizi yalnızca on bölüm sürebildi. Evet, Kardelenler dizisi onuncu bölümü itibariyle ekranlara veda ediyor. Bu beklendik final kararını zaten size bu on dört dizi final yapıyor isimli videomuzda söylemiştik. Kardelenler de bu videoda listenin içerisindeydi. Sevenlerini maalesef üzdü. Yayın hayatına yine erken veda eden diziler arasında adını yazdırdı. Öte yandan Yalı Çapkını dizisi ise planlandığı gibi bu hafta final yaptı. Veda bölümüyle ekranlara gelen dizide karakterlerin hikayeleri son buldu ve dizi sevenlerine duygusal anlar yaşattı.
Uzun süredir devam eden yapım final bölümüyle de izleyicilerini ekran başına kitlemeyi başardı.
Bayram haftasında dizilerin yayın akışında da birçok değişiklik oldu. Özellikle düşük reklam gelirleri nedeniyle bazı dizilerin yeni bölümleri bu hafta ekrana gelmedi. Örneğin Arka Sokaklar, Kızıl Goncalar, Deha, Can Borcu, Uzak Şehir, Şakir Paşa ve Ailesi dizileri gibi büyük bütçeli yapımlar bu hafta yayınlanmadı. Haftanın bir diğer ilgi çeken olayı ise Özcan Deniz'in açıklamaları oldu. Kızıl Goncalar dizisi hakkında dizinin ilk sezonu çok cesur, tırnak içinde çok cesur yazıldığını ancak ilerleyen bölümlerde dizinin dizi olmaya başladığını, yani sıradanlaştığını söyledi. Bu sözleriyle senaryodaki değişikliklere ve yapımın orijinal ruhundan uzaklaşmasına dikkat çeken Özcan Deniz'in açıklamaları sosyal medyada geniş bir e, yankı uyandırdı. Kimi kullanıcılar bunu hoşgörüyle karşılayıp doğru bulurken kimi kullanıcılar da kendisine sert çıkıştı ve eleştirdi oyuncuyu. Bir diğer yandan da Müjde Uzman cephesinde ise güzel haberler var. Başarılı oyuncu Kral Kaybederse dizisinin kadrosuna Cansu karakteriyle dahil oldu. Müjde Uzman'ın projeye katılmasıyla birlikte yeni bir heyecan başlamış oldu dizide. Üstelik dizinin yeni sezonda da devam edecek kesinleşti. Buradan fanlarına da duyuralım. Bu haber hem oyuncunun hayranlarını hem de dizinin izleyicilerini oldukça sevindirdiğini düşünüyoruz. Bu haftanın dizi gündemi şimdilik bu şekilde gördüğünüz gibi. Sektör oldukça hareketli, gelişmeler hem ekran önünde hem de kamera arkasında hız kesmeden devam ediyor. Eğer bu seriyi severseniz gündemin nabzını haftalık olarak tutmaya devam edeceğiz. Sizler de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.